Sevgili dostlar, herkese merhaba. Sizlere bugün Scarlet uygulamamızdan biraz bahsetmek istiyorum. Scarlet hangi durumlarda uygulanır? Scarlet'in en yoğun uygulandığı durumların başında skar tedavileri gelmektedir. Eğer gençlik döneminizde yoğun bir akne problemi yaşadıysanız, atrofik ya da hipertrofik skarlarınız varsa kullandığımız başlıca yöntemlerden en önemlisi Scarlet tedavisidir. Scarlet bir altın iğne tedavisidir. 25 tane mikro altın iğne cilt altına girerek radyofrekans verir ve kolajen üretimiyle birlikte o çökmüş olan kolajen çöküklüklerin iyileşmesine destek verir. Her altın iğne Scarlet seansının sonunda probleme özel mezoterapi ürünleri PRP ile birlikte uygulanması tavsiye edilir. Tekstür düzeltici ürünlerle birlikte Scarlet sonrasında cildinizin tekstürü fazlasıyla düzelmektedir. Aynı zamanda sonrasında enzim enjeksiyonlarıyla skar tedavilerinde ya da arada kimyasal peelingler, subsizyon gibi yöntemlerle skar tedavisinde güzel sonuçlar alabilmekteyiz. Scarlet bunun yanı sıra aynı zamanda ameliyatsız yüz germe teknolojisidir. Cilt altına kolajen, radyofrekans verip kolajen ürettirdiği için ciltte lifting sağlar. Kolajen üretimiyle birlikte cilt kalitesi artar. Cildiniz daha pamuk gibi, daha kaliteli, daha aydınlık, daha parlak olur. Aynı zamanda pigmente lezyonların da azalmasına destek olur. Bunun yanı sıra çatlak tedavisinde de Scarlet'i uyguluyoruz. Çatlaklar da bir kolajen kırılması olduğu için Scarlet tedavisi çatlaklarda da çok başarılı sonuçlar vermektedir. Scarlet kol sarkmalarında, iç bacak sarkmalarında ya da kaş kaldırmada da başarıyla uyguladığımız yöntemlerden birisidir. Daha detaylı bilgi almak için polikliniğimize başvurabilirsiniz efendim. Teşekkür ediyoruz.